Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Şu an Sinop'tayım. Beraber sahil boyu gezeceğiz inşallah. En son on on iki sene önce gelmiştim. Şu anda pozitif olarak şaşkınım gerçekten. Çok güzel, temiz plaj var şu anda burada. Bayağı da bir tesisler yapılmış, yaya yolları yapılmış, kamp yerleri yapılmış. Bayağı bir turizm yeri olmuş desem yalan olmaz. Şimdi ilk önce buradan başlayacağız. Ondan sonra sırasıyla Hamsilos Koyu'na gideceğim, Tabiat Parkı'na. Oradan da Türkiye'nin en kuzeyi olan İnceburun'a gideceğiz. Gezmeye başlayalım.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down.
Evet, gördüğünüz gibi burada bir kamp alanı var. Şimdi şöyle buradan doğru kordon boyu az bir gezeceğim. Plajı göstereceğim size. Abo, burası kaplumbağa dolu ya. <laughs> Bunlara ekmek mi atıyorlar, ne yapıyorlar? Hemen beni görünce hepsi geldi buraya doğru. Güzel böyle yaya yolları yapmışlar. Önceleri bu yoktu. Sağda solda kafeler var. Evet, burada boğulmaya karşı dikkat etmeniz gereken levha var. Bunlara mutlaka dikkat edin. Böyle banklar yapmışlar. Komple sahil boyu banklardan var. Şöyle kısa da bir de sahili göstereyim. İleride kamp alanları da var. Evet, burası böyle devam ediyor. Şu levha ilgimi çekti. Burada can kurtaran yokmuş arkadaşlar. Dikkat, boğulma tehlikesi, fırtınalı ve dalgalı havalarda denize girmek tehlikelidir.
Yani ancak buraya böyle sakin deniz olduğu zaman denize girebilirsiniz. Bunun dezavantajı burası genellikle aşırı rüzgarlı oluyor. Bugün bile denizde hiçbir dalga olmadığı halde bayağı bir rüzgarlı. Hem biraz da yoldan çekim yapayım. Çünkü çok güzel bir doğası var. Ee, yolları çok güzel. Asfalt yapılmış. Yani sağlam asfalt yapılmış. Sağlı sollu buralarda kamp yerleri var. Kalınacak yerler var. İrili ufaklı pansiyon, otel var. Hamsilos Tabiat Parkı. Seneler önce gelmiştim. Yani bayağı oldu yani seneler derken. Bayağı oldu. Kaç sene oldu bilmiyorum. Şimdi beraber içerisini gezeceğiz. İçeride gezeceğim için arabayı dışarıda bıraktım. Burada böyle devasa büyük bir park alanı var. Gerçekten çok yatırım yapılmış buraya. Yani bisiklet yolu var. Hani sağlam yapılmış bir de. Şimdiye kadar beğendim. Evet, bisikletçiler bile düşünülmüş. Bisikletleri bırakabileceğiniz, park edebileceğiniz bir alan var. Şimdi Hamsilos Koyu biraz daha ilerideymiş. Akliman Mesire alanı. Evet, buraya giriş otomobil yetmiş beş lira. Yaya da yirmi beş liraya giriyor. Daha büyük arabalar için fiyatlar biraz daha fazla tabii. Dostlar, tam olarak çözemedim, içeri almıyorlar. Yani ne bileyim konser falan varmış galiba, onlara kiralandı diyor. Yani özel olarak içeri giremiyormuşsun. Mesire alanı var. Orayı da göstereyim yolda. Şimdi iki dakika durdum. En azından balıkçılar barınağını göstereyim. Çok güzel buralar gerçekten. Burada yollar gerçekten çok güzel. Böyle sağda yürüme ve bisiklet yolu var. Tam bir tabiat harikası. Yani arabayı sola bir yere park edip buralarda oturabiliyorsunuz. Hani olması gereken gibi yapılmış. Solda kamping arabalarını görüyorsunuz. Sağda da denize giriliyor. Galiba şimdi koya geldik. Arabayı burada bir yerde bırakmamız gerekecek.
Cırcır böcekleri başladı. Oradan doğru geldim. Güzel yatırım yapılmış buraya. Yani parklar temiz, çöp kutuları var, oturma bankları var. Yani olması gereken gibi yatırım yapılmış. Güzel. Şimdi şuradan galiba bir giriş ödeyeceğiz. Ondan sonra buradan aşağı yürüyeceğiz. Evet, uzaktan gördüğüm kadarıyla giriş yirmi beş liraymış. iki yüz metre yürüdüğünüz zaman burası karşılıyor bizi. Sol tarafta büfe var. Çay, kahve, soğuk içecekler için. Deniz bugün maşallahı var, dalgasız. Hamsilos Koyu gezi teknesi diyor. Aileye özel mağara ve fiyort turları yapılabiliyormuş. Aşağıda bir tekne var. Hatta iki tane görüyorum. Çok rüzgar var. Karşı Karadeniz buradan doğru içeri giriyor. O tarafa gidiyor. Muazzam bir doğa harikası. Her köşede böyle oturma yerleri var. Ailecek oturabilirsiniz. Şu aşağı gideceğim. Drone'la çekeceğim ama belki drone'la tam gözükemez. Şurada bir mağara gibi bir yer var. Bilmiyorum kaç kere dedim, ben burayı beğendim. Olması gereken gibi bir yer, temiz, bakımlı. İnşallah Inceburun da öyledir. Şimdi buradan İnceburun'a geçeceğim. Benim gibi yürüyüş ve gezi severleriniz aranızda varsa koyun etrafından böyle yürüyüş yolu yapmışlar. Şimdi İnceburun'a gidiyoruz. on iki kilometre yirmi üç dakika gösteriyor. Önceleri yol berbattı. İnşallah yolları iyidir.
Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh. Tried to show me how to live when I was numb. And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need? Oh, I know I could have done better. Oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no.
Dostlar, burası Inceburun. Sinop'un ve Türkiye'nin en kuzey, en uç noktası. Ben arabayı biraz dışarıda bıraktım. Ee, belki drone'yi uçuramam, rüzgar çok var diye. Şöyle yine yukarıdan görmüş olursunuz. Aynı yine burası da doğa harikası, çok güzel bir yer. Tuvalet konteynerları koymuşlar. Kişi on lira. Çok rüzgar var. Fener burası. Türkiye'nin en uç noktası. Türkiye'nin en kuzeyi Sinop, Inceburun. Şu anda tam burada bulunuyoruz. Ben bir kere Portekiz'de Avrupa'nın en uç batı noktasına gitmiştim. İnsan kaynıyordu ve Avrupa'da herkes biliyormuş orayı. Lakin burası da bizim Türkiye'mizin kuzeyi. Herkes bilmiyor galiba. E, öyle fazla bir kalabalık yok. Bir yanda iyi fazla kalabalık olmadığı ama arada burada bir mezar kalmış.
Şöyle bir turlayalım. Fotomotif de çok. Her yerde resim çektiriyorlar. Lan nasıl bir taş? Çözemedim. Sonradan buraya dolgu mu yapıldı? Bunlar böyle doğal taş mı? Çok dikkat etmek gerekiyor. Sanki bir lava taşlarının üstünde yürüyorsunuz. Vallahi bunların üstüne yürümesi <laughs> tehlikeli. Spor ayakkabılarım olduğu halde iki kere düştüm. Yani böyle sanki bir volkanik taş gibi siyah taş. Şu denize yaklaşmak istedim ama sonunda başardım. Yani karşıda da olduğuna göre bunlar organik taş. Yani doğal. Siz siz olun. Taşların üstüne çıkmayın. Çok dengesiz. Yani taşlar düz değil. Farklı farklı e, dengelerde ayağınız çok rahatlıkla kayabiliyor. Dostlar şimdilik buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Müthiş bir doğası var. Türkiye'nin kuzeyi, gezilmesi, görülmesi gereken yer Sinop'umuzda. Beğendiyseniz bir beğeni bırakın. Abone değilseniz abone olun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.